Hazır ol. Gel.
اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة.
Ya Rabbi, senin rızan için senin kelamın olan Kur'an-ı Kerim'i okuduk, bizlerden kabul eyle. Dinledik, kabul eyle. Sevgili Peygamberimiz başta olmak üzere insanlık tarihi boyunca hak ve hakkaniyet, tevhid mücadelesi, doğruluk, iyilik, güzellik, insanlık, i'la-i kelimetullah ve tevhid mücadelesi için elinden gelen bütün her şeyi yapmaya çalışan bütün büyüklerimizin, geçmişlerimizin ruhlarına hediye ediyoruz. Ya Rabbi ikram eyle. Allah'ım, Türkiye Cumhuriyeti devletimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere silah arkadaşları, din ve devlet büyüklerimiz, tüm şehitlerimiz, rahmeti rahmana kavuşmuş gazilerimizin ve cümle geçmişlerimizin, Hadımköy şehitliğimizde metfun şehitlerimizin ruhlarına hediye eyliyoruz. Onların da ruhlarını hissedar eyle.
Bulunduğumuz bu nokta Balkan Savaşları'nda milletimizin son çekilme noktası. Çatalca hatları. O gündür, bugündür burada şehadet şerbetini içip burayı mekan olarak tutmuş aziz şehitlerimizin önünde, aziz hatıralarının önünde saygıyla, minnetle bulunuyoruz. Mekanları cennet olsun. Ruhları şad olsun. Onların ve onlar gibi yiğitlerin vesilesiyle bugün bu topraklar üzerinde hür, demokratik bir devlete sahibiz. Bize düşen en önemli hadise birliğimizi, beraberliğimizi korumak, muhafaza etmek, bu coğrafya üzerinde daha çok çalışmak, daha çok üretmek.